90'lar televizyonunun en bilinen isimlerinden biri olan Shannen Doherty, 10 yıllar boyunca izleyicileri büyüledi. Hem yeteneği hem de karizmasıyla ekranların vazgeçilmez isimlerinden biri haline geldi. İlk rollerinden ikonik karakterlerine kadar Hollywood tarihindeki yerini sağlamlaştırdı. Beverly Hills, 90210 ve Charmed gibi dizilerdeki performansları unutulmazdı. Doherty'nin yolculuğu, doğal yeteneğinin parladığı Memphis, Tennessee'de başladı. Ailesi onun yeteneğini erken yaşta fark etti ve onu destekledi. Oyunculuk kariyerine çok genç yaşta reklamlar ve konuk oyuncu olarak başladı. Bu erken deneyimler onun sahneye olan sevgisini pekiştirdi. Yeteneği ve azmi başından beri belliydi. Her rolünde kendini daha da geliştirdi ve izleyicilerin kalbinde yer etti. Doherty'nin ilk çalışmaları çok yönlülüğünü ve geniş bir yelpazede rol yapabilme yeteneğini sergileyerek onu bekleyen başarılı kariyerin ipuçlarını verdi. Hem drama hem de komedide başarılı oldu. Büyük çıkışını 1982 yılında çok sevilen dizi Küçük Ev'de tekrar eden bir rolle yakaladı. Bu rol onun yeteneğini geniş kitlelere tanıttı. Bu fırsat onu yıldızlığa fırlattı ve yükselen bir yıldız olarak kendini kabul ettirdi. Kariyeri boyunca birçok ödül ve takdir kazandı ve hala hayranları tarafından sevgiyle hatırlanıyor. 1990 yılında Shannen Doherty, Beverly Hills 90210'da kariyerini belirleyen Brenda Walsh rolünü kaptı. Bu rol onun kariyerinde bir dönüm noktası oldu ve onu geniş kitlelere tanıttı. Bir kültür fenomeni olan dizi, lise öğrencilerinin ergenliğin karmaşıklığını nasıl aştıklarını konu alıyordu. Gençlerin yaşadığı zorlukları ve duygusal iniş çıkışları ekrana taşıdı. Doherty'nin tatlı ama asi ikiz Brenda'yı canlandırması izleyicilerde derin bir yankı uyandırdı. Brenda'nın içsel çatışmaları ve büyüme süreci izleyiciler tarafından büyük ilgi gördü. Karaktere derinlik ve kırılganlık kattı ve Brenda'yı bir nesil için ilişkilendirilebilir hale getirdi. Brenda'nın yaşadığı duygusal anlar izleyicilerin kalbine dokundu. Doherty'nin performansı ona eleştirmenlerden büyük beğeni ve dünya çapında bir hayran kitlesi kazandırdı. Onun oyunculuğu dizinin başarısında büyük rol oynadı. Beverly Hills 90210'daki zamanı gençlik idolü statüsünü pekiştirdi. Gençler arasında popülerliği hızla arttı. Dizi, önemli sosyal konuları ele alarak etkisini daha da artırdı. Bu konular izleyicilerin diziye olan bağlılığını güçlendirdi.
Doherty, Beverly Hills 90210'dan ayrıldıktan sonra bir diğer başarılı dizi olan Charmed'in kadrosuna katıldı. Üç kız kardeşten biri olan ve cadı olduklarını keşfeden Prue Halliwell'i canlandırdı. Dizinin fantezi, dram ve mizahı harmanlaması izleyicilerde yankı buldu ve Doherty'nin televizyon ikonu olarak yerini sağlamlaştırdı. Profesyonel başarılarına rağmen Doherty kamera arkasında kişisel zorluklarla da karşılaştı. Şöhretin iniş çıkışlarında zarafet ve dirençle yol aldı. Tüm bunlar boyunca zorlu roller üstlenmeye devam ederek mesleğine olan bağlılığını sürdürdü. Dördüncü bölüm, Bir Savaşçının Ruhu, Doherty'nin kanserle mücadelesi. 2015 yılında Shannen Doherty meme kanseri teşhisini kamuoyuna duyurdu. Bu haber hayranlarını ve kamuoyunu derinden etkiledi. Bu zorluğun üstesinden sarsılmaz bir güç ve kararlılıkla geldi. Her adımında cesaretini ve azmini gösterdi. Doherty, hastalıkla mücadele eden diğer insanları bilinçlendirmek ve onlara destek olmak için platformunu kullanarak yolculuğunu açıkça belgeledi. Sosyal medyada ve çeşitli etkinliklerde aktif olarak yer aldı. Dürüstlüğü ve kırılganlığı milyonlarca insanda yankı buldu ve sayısız kişiye ilham verdi. Onun hikayesi birçok kişiye umut ve güç verdi. Doherty'nin zorluklar karşısındaki cesareti, boyun eğmez ruhunun bir kanıtıdır. Her zaman pozitif kalmayı başardı. Dünya çapında kanser hastaları ve hayatta kalanlar için bir umut ışığı haline gelmiştir. Onun mücadelesi birçok kişiye ilham kaynağı olmaya devam ediyor. 5. bölüm, Kalıcı bir miras, ilham ve savunuculuk. Shannen Doherty'nin yolculuğu hem zaferler hem de sıkıntılarla dolu geçti. Platformunu hayvan hakları ve kanser araştırmaları da dahil olmak üzere önemli amaçlar için savunuculuk yapmak için kullandı. Doherty'nin sarsılmaz azmi ve direnci sayısız kişiye ilham verdi. Gücün, özgünlüğün ve azmin önemini göstererek genç kadınlar için bir rol model olmaya devam ediyor. Doherty'nin mirası kamera önündeki rollerinin çok ötesine uzanıyor. O umudun, cesaretin ve insan ruhunun gücünün bir sembolü.